Değerli basın emekçileri, değerli meslektaşlarım, sevgili vatandaşlarım, biliyorsunuz gündemimizde 4-5 aydır avukatlık yasasında yapılması düşünülen değişiklik konuları kamuoyunda tartışılmakta ve gündemi meşgul etmektedir. Aslında bu süreç pandemi döneminde Mayıs ayı içerisinde medyada, görüntülü ve yazılı basında bazı demeçlerin ortaya çıkmasıyla başladı. O günlerde yaptığımız açıklamalarda ya da yetkililerden bilgi istediğimizde böyle bir şeyin olmadığı, herhangi bir taslak bulunmadığı konusunda defalarca açıklamalar yapıldı. Bu konuda hem Adalet Bakanı'nın hem de diğer yetkili kişilerin açıklamaları oldu. Fakat süreç içerisinde şunu gördük ki Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla böyle bir hazırlığın yapıldığı, avukatlık yasasında yapılacak olan değişikliklerle asıl ve avukatların ileriye yönelik hak kazanımı değil, daha geriye dönük olacağı anlaşıldı. 19 Mayıs'ta baro başkanlarının online ortamda yapmış olduğu toplantıda kamuoyuna bir bildirge yayınlandı. Burada baro başkanları avukatlara temsilen söylüyor. Olmamasına rağmen hükümet sözcüleri her gün bu konuyu dile getirmekte ve yasasında yapılan barodan, nispi temsilden ve avukatlık yasasının diğer maddelerinin değiştirilmesiyle ilgili demeçler vermesinden kaynaklı gündemde baroların muhatap alınmadığı, Türkiye Barolar Birliği'nin muhatap alınmadığı, bir an önce eğer böyle bir düşünce varsa barolarla ve Türkiye Barolar görüşme yapılması, avukatlık yasasında değişmesi gereken konularla ilgili ortak düşünce oluştuğunda bunların gündeme taşınması ve meclise taşınması istendi. Fakat süreç ilerledi. 1 Haziran'a geldiğimizde yine konuyla ilgili barolarla ve Türkiye Barolar Birliği ile bir temasa geçilmediği gözlemlendi. Yine fiilen baro başkanlarının Ankara'da yaptığı toplantıdan sonra aynı açıklama 80 baro başkanının imzasıyla tekrarlandı. Fakat süreç hızlı ilerledi. Yine muhatap alınmadı, barolar muhatap alınmadı, Türkiye Barolar Birliği muhatap alınmadı ve sonuç itibariyle yazılı bir taslak olmadan tartışmalar yine devam etti. Bunun üzerine baro başkanları kendi illerinden Ankara'ya yürüme kararı aldı. Bu yürüme kararı aslında kamuoyunun dikkatini çekmek ve ilgililerin dikkatini çekerek bu konunun çok önemli olduğu, önümüzdeki süreçte avukatlık yasasında yapılacak olan Düşünülen ve söylenen değişikliklerin baroları, yargıyı, yargının üç saç ayağından biri olan savunmayı çok geri noktalara taşıyacağı ve baroları siyasallaştıracağı, avukatları yargıyı siyasallaştıracağı konusunda birçok açıklamalarda bulunuldu. Fakat bu yürüyüş esnasında şunu gördük ki baro başkanları Ankara'ya sokulmak istenmedi. Ankara'ya yürümeleri engellenmek istendi. 2 gün süresince baro başkanları Ankara'nın girişinde tutuldu ve kamuoyunun da gözlemlediği, değerli meslektaşlarımın da gözlemlediği birçok sıkıntılı durumlar yaratıldı. Baro başkanlarının temel ihtiyaçlarının giderilmemesi için çevre esnafa baskı yapıldı. Baro başkanlarının etrafı 3 ayrı bariyerle çevrildi. Otobüslerle örtüldü. Yağmur altında kendilerine şemsiye ulaşmasına izin verilmedi. Çadır kurulmasına izin verilmedi. Tüm bu eziyetlerin sonucunda baro başkanlarının direnciyle bariyerler kaldırıldı ve yapılmak istenen yürüyüş yapıldı. Kamuoyunun dikkati bu konuya çekilmiş oldu. Sonrasında yine süreçle ilgili barolarla temas yapılmaması neticesinde avukatlık yasasında yapılması düşünülen değişikliklerle ilgili taslak yine tarafımıza sunulmadan, barolara sunulmadan Adalet Alt Komisyonu'na getirildi. Adalet Komisyonu'na getirildi. Adalet Komisyonu'ndaki çalışmalar 4 gün süresince devam etti. Ve biz bu süreç içerisinde baro başkanları olarak Adalet Komisyonu'nda görüşme talebinde düşüncelerimizi, değişikliklerle ilgili düşüncelerimizi açıklama talebinde bulunmamıza rağmen bu kabul görmedi. Ama yazılı ve görsel medyaya yansıması sanki baro başkanları çağrılmış da gelmemiş şeklinde açıklamalarla yanıltılmaya, kamuoyunda farklı bir algı yaratılmaya çalışıldı. Oysa ki biz her zaman müzakereye açık ve avukatlık yasası üzerinde değişiklik yapılacaksa asıl muhatabı olan barolarla ve avukatlarla birlikte yapılması gerektiğini söyledik. Bu süreçte de ne yazık ki iktidar sözcüleri baroları dinlemedi. Kendi bildikleri şekilde taslağı, dışarıda hazırlanmış olan bir taslağı kendi dirençleriyle, kendi iradeleriyle hiçbir değişiklik yapılmadan Adalet Komisyonu'ndan geçirildi. Ve bugün saat 17 itibariyle bu Adalet Komisyonu'ndan geçen taslağın genel kurula gelmesi söz konusu. Genel kurula bu taslak geldiğinde Genel kurula bu taslak geldiğinde yine biz hala bu değişikliklerin geçmeyeceğini düşünüyoruz. Sağduyunun galip geleceğini düşünüyoruz. Bu taslakta şu an itibariyle yapılan en büyük değişiklik çoklu baronun, paralel baroların kurulmasıdır. Çoklu baronun kurulması ve taslaktaki şekliyle kurulması ile barolar siyasallaşacak, barolar etnik yapılarına göre kurulmaya başlanacak, barolar siyasal düşünceye göre kurulmaya başlanacak. Bu da baroların tamamen siyasallaşmasını, yargının siyasallaşmasını, hatta kürsüdeki hakimin karar verirken baroların siyasi yapısına göre, avukatın hangi baroya üye olduğuna göre etkileşim altında kalabileceğini göreceğiz. Tabii ki savunmanın zayıflatılması aynı zamanda yurttaşımızın zayıflatılması, vatandaşımızın zayıflatılması demektir. Vatandaşımızın hak arayışında savunma ne kadar güçlü olursa, savunma ne kadar dinamik olursa, savunma erkinin hakları ne kadar geniş olursa, vatandaş da hak arayışında o kadar güçlü olacaktır. Avukatların bu kadar karşı çıkmasının, baroların karşı çıkmasının sebebi savunmanın zayıflamasını engellemektir. Vatandaşın hak arayışının zayıflamasını engellemektir. Yargının zaten siyasallaşmış olan yapısının dışında kalan avukatların da siyasallaşmasını engellemektir. Tüm çabalarımız bu doğrultudadır. Meslektaşlarımızla da burada bugün yine mecliste, yine bu taslağı meclisten geçirmeye çalışanlara seslenmek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Ey iktidar sahipleri, kendilerinde bu gücü görenler, eğer güç sarhoşluğuyla meclise gelen bu yasa taslağını aynen geçirdiğiniz takdirde bu ülkeye kötülük yapacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti'ne kötülük yapacaksınız. Üniter devlet yapısının bozulmasına sebep olacaksınız. Yargının siyasallaşmasına sebep olacaksınız. Bir ülkede yargı siyasallaştığında, yargının gücü zayıfladığında, savunma siyasallaştığında o ülkenin bağımsızlığı yok olacaktır. Lütfen kendinize geliniz. Ülkemizin geleceğini düşününüz. Bu basit bir olay değildir. Bu bir örgütlenme özgürlüğü denilerek üstü kapatılabilecek bir olay değildir. Baroların çoklu yapıya kavuşturulması, paralel yapıların kurulması bir FETÖ projesidir. Bunu defalarca söylüyoruz, üstünü basarak söylüyoruz. Lütfen geri adım atın. Geri adım atmadığınızda bu ülkenin geleceğinde isminiz kötü anılacaktır.
Bu ülkenin geleceğinde açmış olduğunuz yaralar tarihler boyunca unutulmayacaktır. Kendinize geliniz ve bu yasa tasarısını meclisten çekiniz. Susmayacak! Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Evet değerli meslektaşlarım, saat 12.30'a kadar süreli bir şekilde burada oturma eylemini gerçekleştireceğiz. Sonrasında tabii ki bu konuyla ilgili çalışmalarımız, etkinliklerimiz, eylemlerimiz devam edecek. Bugün saat 17 itibariyle genel kurula görüşmeler geleceği için ben yine biraz sonra Ankara'ya doğru yola çıkacağız. Ve önümüzdeki süreçte, genel kurulda bulunduğu süreçle ilgili gelişmeleri meslektaşlarımızla paylaşacağız. Belki süreç içerisinde meslektaşlarımızla Ankara'da toplanma durumu gerçekleşecek. Hazırlıklarımızı da buna göre yapmamızı sizden temenni ediyorum, arzu ediyorum.